Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. 5 Ekim Perşembe tahminleriyle bir aradayız. Baryo ile beraber 5 tane maçı yorumlayacağız. Herkes hazırsa yayınımız başlıyor. Hemen yayınımızı beğenelim arkadaşlar. Hoş geldin Baryo, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun, gayet iyiyim. Gerçekten salı günü tahminlerimiz de güzel bir şekilde sonuçlandı. Galatasaray deplasmandan Manchester United'ı 3-2 mağlup etti. O videonun sonunda da Galatasaray'a böyle şeyler kısmet olur. İşte Ten Hag gidebilir yönetim. Yani gerçi Manchester'ın sahiplerine kulüp sahibi var ama gitmesi mümkün değil. Yine de bir değişiklik havası olacaktır. Maçtan sonra çok fazla taraftarlar isyan etti, Manchester taraftarları. Bunun da aslında sinyalini videoda da bahsetmiştik. Yayında da gerçekten Galatasaray'ımızı takip ettik. Bahis anlamında da güzeldi. Galatasaray'ı tekrardan tebrik ediyorum. Bu videoda da Beşiktaş ve Fenerbahçe'mizin maçlarını da yorumlayacağız. Dinleyen arkadaşlarımızdan videoya yorum ve beğenilerini bekliyoruz. Güzel bir şekilde ilerliyoruz analizlerle birlikte.
Evet, hemen analizlere geçelim o zaman. Herkes tabii beğeni butonuna tıkladıysa. Evet, Beşiktaş'ımız Lugano'yu ağırlayacak. Beşiktaş için herhalde bu maç kazanabilecek maçlardan birisi. İlk maçta bütün takımlar berabere kalmıştı. Burada 3 puanı cebine koyup grupta avantajlı duruma geçmek isteyecektir. Sen ne düşünüyorsun maçın?
Evet, Beşiktaş için çok kritik bir karşılaşma. Şimdi Beşiktaş aslında kendi sahasında oynadığı maçlarda biraz daha panik olması daha doğal geliyor. Bundan sonra bunun nedeni taraftarın yönetimi istememesi. Şenol Güneş'le herhangi bir sıkıntısı yok taraftarın, Beşiktaş taraftarının, ama statta da Beşiktaş iç sahada oynadığı maçlarda zaman zaman boşlukları da görürüz. Yani taraftar çok fazla Beşiktaş'ı hani desteklemiyor. Hani kısaca öyle anlatayım ve yönetimin gitmesini, istifa etmesini istiyorlar. O yüzden bu maçta Lugano'da çok tehlikeli bir takım. Lugano'nun gol atacağını düşünüyorum bu maçta ve Beşiktaş'ın ondan sonra konsantrasyonu üst seviyeye çıkarabileceğini, yine böyle Manchester Galatasaray maçı gibi çok değişik maç olabilir. O yüzden burada ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. Buradaki benim tercihim 2.5 üst oldu. Beşiktaş hafta sonunda, önümüzdeki hafta sonunda yine kendi sahasında İstanbulspor'la karşılaşacak. O yüzden bu maçta biraz daha konsantrasyonu üst düzey tutabilir. Lugano çok tehlikeli bir takım. Deplasmanlarda oynadığı maçlar çok gollü geçiyor. Yendiği maçlarda, kendi liginde yendiği maçlarda da hep böyle 2 gol, 3 gol atabilen bir takım. Özellikle maçların ikinci yarısı da daha tehlikeli bir takım. Öne geçtiği bir senaryo olursa Lugano takımı Beşiktaş'la karşılık verecektir. Beşiktaş maçı da çevirebilir. Bu analizlere istinaden ben maçta 3 tane gol çıkacağını düşünüyorum en az. 2.5 üstü güzel oranları var. Arkadaşlarımız kombinlerde değerlendirebilirler.
Evet, gollü bir karşılaşma bekliyoruz. 2.5 tercihini, üst tercihini öne çıkardık arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Bodo Glimt Kulüp Brugge. Bu grupta gerçekten bu iki takımın da alacağı sonuç Beşiktaş'ımız için de önemli. Sen nasıl maç bekliyorsun burada?
Evet, öncelikle Kulüp Brugge takımına bakacak olursak ilk maçta Beşiktaş'a karşı gerçekten oyun üstünlüğü çok fazlaydı. Kulüp Brugge takımının sayısız gol pozisyonundan yararlanamamışlardı. Mert Günok o maçta çok iyi bir kaleci performansı sergilemişti. Bodo da ilk maçında berabere kaldı. Yine böyle dengeli bir maç bekliyorum ama her iki takım da kanatları iyi kullanabilen takımlar. O yüzden burada ben korner seçeneğine gittim. Burada bu maçta Bodo Kulüp Brugge maçında en az 9 tane korner bekliyorum. Türkiye'de hangi bir açıksa arkadaşlarımız en alt seviyelerden, hani ideal oranlardan bu maçın 9 tane kornerini değerlendirebilirler. Eğer 9.5 üstü açıksa o da olabilir. Çünkü maçta en az hani 11-12 korner civarında çıkabilir. Gol açısından bir yorum yapmıyorum. Çünkü maç böyle canlıdan takip edecek bir karşılaşma. Bir takım atarsa diğeri karşılık verebilir ama bu canlıdan takip edebilir. Çünkü her iki takım da çok fazla berabere kalıyor. Özellikle Kulüp Brugge'nin oynadığı son 4 karşılaşma 1-1'lik sonuçlarla bitti. Öne geçtiği zaman da bazen koruyamıyor. Yakalanabiliyorlar. Bodo'daki çok fazla berabere kalan bir takım. İki takım da aslında çok fazla yenilmeyen, kazanamasalar da berabere bitirebilen takımlar maçları. O yüzden ben burada korner seçeneğine gittim. En az 9 tane korner bekliyorum maçta.
Evet, 9 korner ilk takip edeceğimiz korner olacak arkadaşlar. Eğer ki 9.5 üstü korneri de alabilirsiniz dedi Barrio. Evet, bir diğer karşılaşmamız Fiorentina Ferencvaros. Fiorentina bu grubun favorisi ve bu maçı kazanmak isteyecek, liderliği almak isteyecek Ferencvaros'tan. Alabilir mi? Nasıl geçer Barrio?
Evet, yani Fiorentina benim İtalya Ligi'nde, Avrupa'da yani iç sahada özellikle takip ettiğim bir takım. İç sahada gerçekten çok güçlü bir oyunu var. İyi takımlara karşı da özellikle Atalanta mücadelesi vardı birkaç hafta önce. Orada Atalanta'yı da 3-2 mağlup etmişlerdi. Yani yüksek tempo yapan takımlara da karşılık verebilen bir takım. Kendi sahasında da uzun zamandır yenilmiyor. Son yenilgisini Basel'e almıştı UEFA Kupası'nda geçen sene. Ondan sonra hiç yenilmedi. O yaklaşık 12-13 maçtır. İç sahada da hep böyle 2 gol, 3 gol atabilen bir takım. Oyun sistemi de gerçekten Fiorentina özellikle iç sahada çok iyi. Ferencvaros takımına bakacak olursak onlar da tabii ki de kendi ligi çok hani kıyas olmaz ama kendi liginde yüksek hani gol sayılarına ulaşabiliyorlar. Kalite farkından dolayı böyle tempolu oynamayı seven bir takım. Bu maçta da ben en az 3 tane gol bekliyorum. Yani Ferencvaros maçta sürpriz yapıp 2 tane atabilir mi? Fiorentina yine 2-3 gol atabilir. Böyle 4-5 gollü bir karşılaşma da olabilir. Bunun nedeni, yani böyle düşünmemin sebebi Fiorentina'nın önümüzdeki hafta için Napoli deplasmana gidecek olması. Yani İtalya Ligi'nde zorlu bir karşılaşma öncesi Ferencvaros'u ağırlayacaklar. O yüzden hani Ferencvaros belki bu konsantrasyon kaybını da ulaşabilecek, yani konsantrasyon kaybını da değerlendirebilir. O yüzden böyle çok enteresan maç bekliyorum. Yani 0 golle de bitebilir, 5-6 gol de olabilir ama ben çok fazla pozisyon beklediğim için maçta en az 3 tane gol güzel bir tercih. 2.5 üstü arkadaşlarımız takip edebilirler maçta.
Evet, 2.5 üst tercihimizi öne çıkardık arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Fenerbahçe'mizin maçı Trnava deplasmanına gidecek. Fenerbahçe'nin namağlup olmayı bırakın. Beraberliği dahi yok. Full artı full gidiyor diyebiliriz Barrio. Burada bozulur mu seri? Ne düşünüyorsun?
Evet, Fenerbahçe gerçekten güzel bir seri yakaladı. Oyun anlamında bazı eksik noktaları olsa da özellikle orta saha bölgesinde yine de kalite farkından ötürü işte Tadic, Dzeko, İrfan Can, özellikle hep bahsediyorum İrfan Can'dan bu sene Galatasaray'daki Kerem gibi Fenerbahçe'nin hani şey oldu, Kerem oldu. İrfan Can gerçekten iyi performansı var. Bu maçta aslında biraz böyle kadrolarda belirleyici olabilir. Çünkü Fenerbahçe'de 3-4 tane oyuncunun yedeklerden hani ilk 11'e girebileceğini düşünüyorum bu deplasman maçında. Ama yine de Fenerbahçe'nin kalitesi üst düzey. Trnava'da kendi sahasında gollü maçlar oynayabilen bir takım. Onlar da mutlaka sürpriz için hücum hattında önemli işler yapabilirler. İlk maçı 4-0 kaybetmişti. O yüzden bu maç onlar için çok önemli olacağını düşünüyorum. Yine gollü bir karşılaşma bekliyorum. Yine böyle hani 3-2 bir Fenerbahçe galibiyeti olabilir. Trnava'da sürpriz bir şekilde belki 2 gol atabilir. O yüzden bu maçta da benim tercihim 2.5 üst oldu. Bu maçta ayrıca böyle daha yüksek orana arayan arkadaşlarımız ilk yarı 1.5 üst tercihinde değerlendirebilirler. Kombinlerde ama 2.5 üstü güzel bir bahis olduğunu düşünüyorum.
Evet, biz gollü bir karşılaşma bekliyoruz. 2.5 üst tercihini ön plana çıkardık. Fenerbahçe'mize de başarılar diliyoruz. Son karşılaşmamız Marsilya Brighton mücadelesi. Nasıl bir maç bekliyorsun Mario?
Evet, Marsilya'da sanırım geçtiğimiz hafta içi bir teknik direktör değişikliği olmuştu. O yüzden bu maç onlar için çok önemli. Son maçta da Monaco'ya 3-2 mağlup oldular. Ondan önce derbide Fransa'da en önemli derbisinde Paris Saint-Germain'e 4-0 kaybetmişlerdi. İlk maçında Ajax'la 3-3'ü de berabere kalmıştı. 3-3 bitmişti maç. Yani Marsilya'da son 5 maçını kazanamıyor. Ama yine de maçlar gollü geçiyor. Toulouse maçı vardı iç sahada. Marsilya'nın o maç 0-0 bitmişti ama inanılmaz pozisyonlar olmuştu. Arkadaşlarımız geriye dönüp o maçta bakabilirler. Biraz şanssızlıktı yani o maçın alt bitmesi. Brighton takımına bakacak olursak gerçekten İngiltere'de sistem takımı dediğimiz zaman aklımıza gelen ilk takımdan Brighton olarak göze çarpıyor ama onlar da biraz düşüşe geçtiler. İlk maçında AEK karşısında 3-2'lik bir mağlubiyet almışlardı. O maçta da çok pozisyon harcadılar ama AEK iyi bir konsantrasyonla maçı kazanmıştı. Son maçta da Aston Villa karşısında iki tane sistem takımı, hep Aston Villa'dan da hep ben videolarda da Telegram'da da bahsediyorum. Çok iyi bir takım Aston Villa, 6-1'lik bir mağlubiyet yaşadı Brighton takımı. O yüzden onlar da bu maçta konsantrasyonu biraz daha üst seviyeye çekeceklerdir. Marsilya'da defansif sorunları devam ediyor. Bu yüzden ben maçta yine 3 gol tercihine, yani 2.5 üst tercihine olacağını düşünüyorum. En az 3 gol çıkacaktır. Daha fazlası da çıkabilir. Korner için ideal maç. İlk yarı, özellikle ilk yarı böyle 5-6 korner çıkabilir bu maçta. Arkadaşlarımız onunla takip edebilirler ama kombin seçeneği olarak 2.5 üstü güzel duruyor.
Evet, kombinemizin son maçında maç geneli 2.5 üst tercihimizde işaretledik. Teşekkürler Mario, emeğine sağlık.
Senin de emeğine sağlık. Cuma günü içinde belki bir video gelebilir. Hafta sonu zaten inanılmaz güzel maçlar var. Hafta sonu videoları bomba gibi olacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta sonu çok güzel bir şekilde cumartesi günü sadece video çekebilmiştik. Pazar günü hastalıktan ötürü çekemedik ama cumartesi videomuz full çekmişti geçtiğimiz hafta sonu. Muhtemelen bu hafta sonunda ya cumartesi ya pazar yine bir full video yaparız diye düşünüyorum. Arkadaşlarımız bu konuda bizi desteklerlerse seviniriz. Dinleyen herkese teşekkürler. Yorumları bekliyoruz. Skor tahminleri varsa arkadaşlarımız böyle herhangi bir maç için, yani videoda olan maçlar için onları da yazabilirler. Onları da okuyoruz. Dinleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkürler Barrio. Evet arkadaşlar, sizin de yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyoruz. Maçlarla alakalı tartışabiliriz. Evet, Telegram grubumuzda da hepinizi bekliyoruz. Sabitlenen yorumdaki linke tıklayarak gelebilirsiniz. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.